İncil'de, kutsal kitapta, ölümden sonraki yaşamla ilgili birçok ayet yer almaktadır. Hem eski antlaşmada hem de yeni antlaşmada bu konuya değinilir. Aşağıda bazı önemli ayetleri paylaşıyorum. Yeni Antlaşma, İncil, birinci. Yuhanna on bir yirmi beş yirmi altı. İsa ona, diriliş ve yaşam benim, dedi. Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecek. Tırnak işareti. İkinci. Yuhanna on dört bölü bir eksi üç. Yüreğiniz sıkılmasın. Tanrı'ya iman edin, bana da iman edin. Babamın evinde kalacak çok yer var. Size yer hazırlamaya gidiyorum. Üçüncü. birinci. Korintliler on beş elli iki eksi elli dört. Son borazan çalınca bir anda, göz açıp kapayıncaya dek hepsi olacak. Borazan çalınacak, ölüler çürümeyecek biçimde dirilecek, biz de değiştirileceğiz. Dördüncü. Filipililer üç yirmi eksi yirmi bir. Bizim vatanımız göklerdedir. Oradan kurtarıcıyı, Rab İsa Mesih'i bekliyoruz. O, her şeyi kendine bağlı kılabilecek gücüyle zavallı bedenimizi kendi yüce bedeni gibi değiştirecektir. Eski Antlaşma, birinci. Daniel on iki bölü iki. Toprağın tozunda uyuyanlardan birçoğu uyanacak. Kimileri sonsuz yaşama, kimileri aşağılanmaya ve sonsuz iğrenmeye. İkinci. Mezmurlar kırk dokuz bölü on beş. Ama Tanrı canımı ölümün pençesinden kurtaracak, çünkü O beni kabul edecek. Üçüncü. Eyüp on dokuz yirmi beş eksi yirmi altı. Kurtarıcımın yaşadığını, sonunda yeryüzüne ayak basacağını biliyorum. Bu derim yok olduktan sonra bile, Tanrı'yı bedenimle göreceğim.